Uyanıyorsunuz, kahvenizi hazırlıyorsunuz. Ekmeğinizden bir ısırık alıyorsunuz ve farkında bile olmadan 50 yaşından sonra her erkek için en önemli yerdeki kan dolaşımını sabote eden bir şey yapıyorsunuz. Sorun yaşınız değil, sadece stres de değil. Sorun, gözünüzü açar açmaz ağzınıza attığınız o ilk lokma. Danışanlarımın çoğu bana, "Doktor hanım, sanırım artık çok yaşlandım, gücüm eskisi gibi değil" diyor. Ama neredeyse hiç kimsenin bahsetmediği acı gerçek şu ki, kahvaltıdaki küçücük bir detay, atar damarlarınızı bir düğüm gibi sıkarak kan akışını tam da asla eksik olmaması gereken yere gitmesini engelleyebilir. En kötüsü ne biliyor musunuz? Çoğu erkek bundan şüphelenmiyor bile. Ve bu durumu pahalı haplarla ya da mucizevi yöntemlerle çözmeye çalışırken, her geçen gün iç kaslarını zayıflatan aynı hatayı tekrar edip duruyorlar. Şimdi hayal edin, sadece günün ilk öğününde değiştireceğiniz tek bir detay sayesinde daha bu hafta uzun zamandır hissetmediğiniz o gücü hissederek uyandığınızı. Evet, bu mümkün ve ilaçlarla hiçbir ilgisi yok. Bugün size nelerden kaçınmanız gerektiğini, neleri eklemeniz gerektiğini ve sıradan yiyecekleri kullanarak kan dolaşımınızı en çok ihtiyaç duyduğunuz yerde nasıl harekete geçireceğinizi anlatacağım. Ve videonun sonunda bu basit ama gözden kaçan detayın sağlığınızı nasıl kökten değiştirebileceğini öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Bu değerli bilgilere devam etmeden önce Sağlıkla Kal kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bu önemli bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Gücün zamanla öylece yok olduğuna inanan erkekler. Ve tüm içtenliğimle söyleyebilirim ki böyle olmak zorunda değil. Beni çok etkileyen bir vakayı hatırlıyorum. 72 yaşındaki Roberto Bey artık bir çözüm olmadığına inanarak başı öne eğik bir şekilde gelmişti. "Doktor hanım, sanırım benim zamanım geçti" dedi. Burada öğrettiğim düzenlemeyi takip ettikten 3 hafta sonra gülümseyerek geri döndü. "Doktor hanım, bu sabah sanki 40 yaşındaymışım gibi uyandım. Eşim bile şaşıldı." Bu değişim pahalı bir ilaçtan ya da internetten satın alınan mucizevi bir formülden gelmedi. Vücudun sabahın erken saatlerinden itibaren gerçekten neye ihtiyacı olduğunu anlamaktan geldi. Kimsenin öğretmediği bir şey. Eğer buradaysanız, yaşlanmayı kolları bağlı bir şekilde kabul etmeyen seçkin bir erkek grubunun parçasısınız demektir. Bağımsızlık, canlılık ve Tanrı izin verdiği sürece aktif bir özel hayat isteyen erkekler. Ve bugünkü bu video, doğal bir çözüm tercih eden ve yan etkiler olmadan sonuç almak isteyen sizlere adanmıştır. Öyleyse vücudunuza güveniyorsanız veya yeniden güvenmek istiyorsanız sonuna kadar benimle kalın. Çünkü şimdi size kan dolaşımınızı içeriden dışarıya doğru gerçekten neyin yeniden canlandırdığını adım adım göstereceğim. Kağıdı kalemi hazırlayın. Çünkü şimdi anlatacaklarım daha önümüzdeki hafta fark yaratabilir.
50 yaşından sonra kan dolaşımının sadece yaşlılık yüzünden zayıfladığını düşünebilirsiniz. Ama aslında alt karın bölgenizdeki kan akışını engelleyen şey yaş değildir. Bu, damarların yavaş yavaş daralmasıyla özel bölgeyi destekleyen iç kasların güç kaybetmesinin bir birleşimidir. Atar damarlarınızı su boruları gibi hayal edin. Yıllar içinde yağ plakları gibi küçük kalıntılar bu boruların duvarlarında birikerek kanın geçişini zorlaştırır. Daha az kan dolaşımı, daha az oksijen, daha az besin ve tam da en çok ihtiyaç duyduğunuz yerde daha az sıkı kaslar demektir. Bunu her gün muayenehanemde görüyorum. Kalbine iyi bakan ama göğsü besleyen atar damarların pelvik bölgeyi de suladığını unutan erkekler. Oradaki akış azaldığında güç düşer, tepki süresi uzar ve özgüven yerle bir olur.
Ama iyi haber şu ki ve çok az kişinin bahsettiği bir şey, vücut kendini toparlamak ister. Atar damarlarınızı kaplayan hücreler doğru zamanda doğru besinleri aldıkları sürece tekrar temizlenip genişleyebilir. Ve işte tüm farkı yaratan detay da burada. Sabahın ilk saatleri atar damarlarınızı beslemek için en iyi zamandır. Neden mi? Çünkü saatlerce uyuduktan sonra organizmanız kalıntıları temizleyen ve kan akışını yeniden canlandıran mineralleri, amino asitleri ve vitaminleri emmek için kapılarını ardına kadar açmıştır. Son çalışmalar arginin, sitrulin, magnezyum ve çözünür lifler gibi besinlerin sentetik ilaçlara gerek kalmadan kan damarlarını gevşetebileceğini, atar damar duvarlarındaki iltihabı azaltabileceğini ve vücudun damarları genişleten doğal gazı olan nitrik oksit üretimini artırarak gücü iyileştirebileceğini göstermektedir. Bütün bunlar muhtemelen evinizde zaten bulunan ama belki de hiç doğru şekilde tüketmediğiniz sıradan yiyecekler kullanılarak yapılabilir. Ve size şimdi tam olarak bunu göstereceğim. Hangi yiyecekleri kullanacağınızı, nasıl hazırlayacağınızı ve her birinin size gücünüzü ve özgüveninizi geri kazandırmak için neden sessiz bir müttefik olduğunu. Kağıdı alın. Çünkü gelecek liste gelip geçici bir moda değil, yıllarca süren çalışmaların ve güç kaybını normal bir şey olarak kabul etmemeye karar veren erkeklerde pratikte gördüğüm en iyi sonuçların bir ürünüdür. Not almaya hazır mısınız? O zaman doğrudan en güçlü olanla başlayalım. Şimdi bu videonun en önemli kısmına geldik. Muayenehanemde hastalarıma pahalı ilaçlara ihtiyaç duymadan kan dolaşımlarını ve özgüvenlerini geri kazanmaları için önerdiğim 5 besini size göstereceğim. Her birinin nasıl çalıştığını, nasıl kullanılacağını açıklayacak ve pratikte anlamanız için gerçek bir hikaye anlatacağım. Not almak için kağıt ve kalem alın. Birinci besin, bütün yumurta. Pek çok insanın buzdolabında yumurta bulunur ama kan dolaşımını güçlendirme konusundaki etkisini hayal bile edemezler. Sır D vitamini, B12 vitamini ve özellikle pelvik taban kaslarını onarmaya yardımcı olan bir amino asit olan lösindedir. Bu kaslar sertleşmeyi sürdürmek için temeldir. 65 yaşındaki Juan Bey sadece kahve ile KTN2 yapardı.
Ondan her sabah 2 adet haşlanmış yumurta yemeye başlamasını istedim. 2 hafta sonra beni arayarak eşinin bile farkı anladığını söyledi. Nasıl mı kullanılır? Haşlanmış veya poşe olarak tercih edin, asla tavada kızartmayın. Sabahları 2 adet, haftada 5 ila 6 kez. İkinci besin, chia tohumlu yulaf ezmesi. Yulaf beta-glukan adı verilen bir lif açısından zengindir ve kandaki fazla yağı temizleyerek atar damarları daha serbest bırakır. Chia ise kan damarlarını gevşeten ve iltihabı azaltan omega-3 ve magnezyum kaynağıdır. 70 yaşındaki Pedro Bey'in bacakları ağır ve şişti. Beyaz ekmeği bırakıp yerine chia ve tarçınlı bir yulafa geçti. Sonuç kısa sürede yürürken daha hafiflik hissetti ve yıllardır hissetmediği bir enerjiyi geri kazandığını söyledi. Nasıl kullanılır? 4 yemek kaşığı yulaf ve 1 çay kaşığı chia'yı bir kaseye koyun. Sıcak olarak hazırlayın ve sabahları yiyin. Üçüncü besin, karpuz. Çok az insan bilir ama karpuz içinde arginine dönüşen sitrulin içerir. Bu atar damarları genişleten ve kan akışını tam da en önemli yerde iyileştiren doğal bir gaz olan nitrik oksiti artırmaya yardımcı olur. 68 yaşındaki Antonio Bey ona sabahları karpuz yemesini söylediğimde güldü. 2 hafta sonra muayenehaneye geri dönerek 20 yaş daha genç hissederek uyandığını ve eşinin de bunu fark ettiğini söyledi. Önemli bir ipucu. Kabuğa yakın beyaz bölümü atmayın, en çok sitrulin orada bulunur. Blender'dan geçirin ya da yavaşça çiğneyin. Nasıl kullanılır? Sabahları aç karnına veya kahvaltıyla birlikte 2 ila 3 dilim karpuz yiyin.
Dördüncü besin, deniz tuzlu haşlanmış tatlı patates. Saatlerce uykudan sonra vücut, gün boyunca iyi bir dolaşımı sürdürmek için temiz enerjiye ve minerallere ihtiyaç duyar. Tatlı patates, kan şekeri ani yükselmelerini önleyen yavaş salınımlı karbonhidratlar sunar. Himalaya tuzu veya Kelt tuzu gibi deniz tuzuysa, sinirler ve kan damarları için gerekli olan 80'den fazla temel minerali yeniler. 72 yaşındaki Nelson Bey, bacaklarında karıncalanmayla uyanıyordu. Ona buharda pişirilmiş yarım tatlı patatesi üzerine bir tutam deniz tuzu serperek henüz ılıkken yemesini önerdim. 3 gün sonra bacaklarının hiç olmadığı kadar hafif hissettiğini söyledi. Nasıl kullanılır? Orta boy bir tatlı patatesin yarısını buharda pişirin. Üzerine bir tutam deniz tuzu serpin ve henüz ılıkken yiyin. Beşinci besin, tarçınlı muz. Muz, basıncı düzenlemeye yardımcı olan, atar damarları gevşeten ve pelvik kaslardaki krampları önleyen bir potasyum kaynağıdır. Tarçınsa metabolizmayı harekete geçirir ve vücudun insüline tepkisini iyileştirerek enerji seviyelerini stabilize eder.
Bir hastamın eşi olan Laura Hanım gülerek beni aradı ve hiç muz yemeyen kocasının artık her sabah tarçınla hazırlamakta ısrar ettiğini anlattı. Ve ona göre kocasının gülümsemesi daha sık ortaya çıkmaya başlamıştı. Nasıl kullanılır? Bir adet muz alın, üzerine biraz toz tarçın serpin ve yulaf lapasıyla yiyin veya kahvaltıda tatlı olarak tüketin. Doğru şekilde ve doğru zamanda kullanılan bu 5 besin, dolaşımı dönüştürür, özgüveni artırır ve günlük yaşama daha fazla canlılık katar. Bunu her gün muayenehanemde görüyorum. Bu bir moda değil, ciddi çalışmaların basit bir şekilde uygulanmasının sonucudur. Artık kan dolaşımınızı doğal yollarla iyileştirebilecek 5 besinin ne olduğunu biliyorsunuz. Şimdi size bunları karmaşık hale getirmeden basit bir şekilde günlük hayatınızda nasıl entegre edeceğinizi göstereceğim. Pek çok insan her şeyi bir anda değiştirmesi gerektiğini düşünür. Ama bu doğru değil. Sır, yavaş yavaş başlamak ve tutarlı olmaktır. Vücudunuzun her gün doğru zamanda doğru besinleri alacağını anlaması gerekir. Bu yüzden benim tavsiyem şu. Yarın sabah başka bir şey yapmadan önce bu yiyeceklerden biri veya ikisini seçin. Örneğin, chia tohumlu bir yulaf lapası hazırlayın veya 2 haşlanmış yumurta yiyin. Dilerseniz yumurtaları yarım ılık tatlı patates ve bir tutam deniz tuzuyla birleştirebilirsiniz. Daha hafif bir şey tercih ederseniz, uyanır uyanmaz, hatta kahveden bile önce birkaç dilim karpuz yiyin veya tamamlamak için tarçınlı bir muz hazırlayın. Hepsini bir anda yapmak zorunda değilsiniz. Önemli olan, vücudunuzun atar damarları açmaya yardımcı olan ve iç kasları güçlendirmeye yardımcı olan besinleri emmeye en açık olduğu sabahın ilk saatlerinde bu özeni göstermenizdir. Bunu doğru yapanlar farkı ilk günlerde hisseder. Bacakların daha hafiflediğini, daha az kramp girdiğini, yürümek için daha fazla enerji geldiğini ve tabii ki önemli anlarda daha fazla özgüven duyulduğunu hissetmek yaygındır. Şimdi bir karar vermenizi istiyorum. Bu video bittiğinde bir kağıda yarınki yeni kahvaltınızın ne olacağını yazın. Gerekirse telefonunuza bir hatırlatıcı kurun. Sonraya bırakmayın. Muayenehanemde her zaman derim ki, güne özel dolaşımına özen göstererek başlayan adam, zamanın geçişine karşı verilen savaşın yarısını zaten kazanmıştır.
Şunu çok net bir şekilde hatırlamanızı istiyorum. Yaşlanmak, gücünüzü, enerjinizi veya erkekliğinizi kaybetmek anlamına gelmez. Zaman evet geçiyor ama ona ne kadar boyun eğeceğinize siz karar verirsiniz. Ben her gün artık çözüm olmadığına inanarak üzgün gelen ve muayenehaneden vücudunun doğru zamanda ihtiyacı olanı aldığında her zaman tepki verebileceğini anlayarak ayrılan adamlar görüyorum. Artık ne yemeniz gerektiğini, ne zaman yemeniz gerektiğini ve bunun dolaşımınızda ve özgüveninizde neden bu kadar büyük bir fark yarattığını tam olarak biliyorsunuz.
Sihir diye bir şey yok ama disiplin diye bir şey var. Rutinde yapılan küçük ve istikrarlı değişiklikler herhangi bir pahalı ilaçtan daha güçlüdür. Bu yüzden yarın sabah işe koşturmadan veya başka şeylerle dikkatiniz dağılmadan önce beni hatırlayın. Kahvaltınıza özen gösterin. Listeden bir yiyecek seçin, sakince hazırlayın ve her lokmada canlılığınızı içeriden güçlendirdiğinizi bilerek yiyin. Umarız bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Sağlıkla Kal kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yepyeni bilgilerle dolu sonraki videoda görüşmek üzere. Uyarı: Bu videoda paylaşılanlar yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye niteliği taşımaz. Herhangi bir sağlık sorununuz veya tedavi ihtiyacınız için lütfen profesyonel bir sağlık uzmanına danışın.